Ay yok ya. Aa, çekmiyor telefon, çekmiyor.
Abla ne yapacaksın telefonu burada ya?
Ay ne yapayım? Babamı arayıp haber vereceğim kızım. Ben sizin gibi sorumsuz muyum ayol?
Aa, aşk olsun, ne alakası var? Ablacığım da sen bence arama babamı yani, arayıp ne diyeceksin? Yattayız diyeceksin, o bize kızmayacak mı? Kızacak.
Kızacak. Ama haber vermezsem hem merak edecek hem kızacak. Yani çifte kavrulmuş azar yiyeceğiz Ayşe.
O da doğru. Evet.
Şüphe. Hii, kocişim iyi misin sen ya? Ha? Bak böyle derin derin nefes al. İyi gelecek vallahi bak. Oh çek içine şöyle deniz havasını.
Gelmeyecek Süheyla. Ben bozkır çocuğuyum ya. Denizle falan ne işim olur benim? Baksana suyun yanında su içiyorum.
Of şüphem ya.
Karaya varınca bana haber verin, ben buradayım.
Enişte, acaba birazcık uyusan mı sen, ne dersin?
Ha?
Olmaz baldız. Uyuyunca kötü kötü şeyler oluyor.
Aa, ne gibi şeyler?
Vallahi Süheyla, rüya mı gerçek mi anlayamıyorum. Böyle acayip acayip şeyler görüyorum.
Rüyadır abi o. Rüyadır ya. Sen çok yoruldun ya bu aralar. Kabus görüyorsun.
Ya evet evet enişte, rüyadır. Başka ne olabilir ki, değil mi ama?
İnşallah öyledir Ayşe. İnşallah.
Öyledir aşkım, öyledir. Oo.
Bu Demiroğlan ne yapıyor orada ya? Ne yapıyor? Deniz mi tuttu onu da? Ben bir gideyim bakayım.
Kız dur. Sana ne oluyor ablası buradayken? Ben gider bakarım.
İyi aman bak.
Şişt, kıvırcık kay bakayım yana.
Abla burada yalnız bir yer var.
Kay ablana yer yok, ayağa çekme oğlum. Hop bak sığdım işte. Hayırdır? Ne oluyor?
Ne oluyor?
Oğlum senin doğum günü kutlamaya geldik. Sessiz sakin buralara kaçıyorsun.
Yok bir şey be abla, duruyorum işte.
Var bir şey. Ablandan mı saklıyorsun oğlum, ben anlarım. Senin bu Yasemin'in halin nedir?
Ne alem mi?
Bahçede neydi o haliniz böyle burun buruna?
Ya abla ne alakası var Allah'ını seversen ya. Ne alakası var ya, burun burunaydık.
Oğlum ne alakası yok? Evli barklı kadınla neymiş efendim gözünün içine börtü böcek kaçmışmış, böyle gözünün içine girmişsin kızın ya.
Ya ben yardım edeyim diye.
Etme. Laf söz olur.
Ya ne laf söz olacak, ne alakası var laf sözle?
Sen bana mı anlatıyorsun? Oğlum benim izlemediğim pembe dizi yok ya. Gündüz kadın kuşağı desen. Oho, şu gözler var ya, şu gözler neler gördü biliyor musun sen? Vallahi evli barklı kadın yok, börtü böcek kaçtı, yakınlaşma falan derken hop 3. sayfa haber oluruz.
Abla benim ne işim olur evli barklı kadınla?
Bana bak. Bakıyor musun? Şu gözlere iyi bak. O gözler var ya kıvırcık. Senin gözlerin üzerinde ha. Ayırma o gözleri benden. Akıllı ol kıvırcık.
Evet.
Falan falan.
En hızlı bunları hazırlatabildim.
Daha ne olsun ya, bir sürü şey süper.
Daha ne yapacaksın Ateş?
Ay vallahi elinize sağlık.
O zaman tekrar doğum günün kutlu olsun Demir kardeşim.
Ya ne doğmuşum vallahi billahi yeter ya. Tamam ben doğdum bitti gitti hediye mediye falan filan tamam işte. Daha abartmayalım biz yani normal kendi halindeki eğlenceye bakalım artık.
Ay olur mu ya? Kutlamışken tam kutlayacağız.
Heh.
Şimdi hayatımda gördüğüm en hırt <laughs> ama ne hikmetse aynı zamanda en ince adamı Demir'e.
Bak bak laflara bak ya.
Abime iyi ki doğdun abi.
İyi ki doğdun.
Hadi. Hadi kalk, kalk gidelim. Bunu yapmadan ölmek istemiyorum ben, yürü.
Aman ağzından yer alsın söyle, hani ölmesin. Kalktım tamam.
Al elini.
Bunu elime aldım.
Hadi gel gidiyoruz.
Biz bir yere gidiyoruz ama.
Eniştemi tut, enişteyi tutsana sen, dengesi yok onun. Abla tut şunu. Sola çekiyor.
Geldim abi, geldim.
Tam nereye
Ay, bir şey olmasa bari.
Ben de bir iki şey unuttum aşağıda, onları da alıp hemen geleyim. Tamam.
Ben de lavaboya gidip geliyorum hemen.
Lavaboya mı?
Ha.
Ben de şeye gideceğim ya.
Sen bir dur bakayım. Gel şöyle. Sen bir otur. Anlat bakayım. Ne bu afra tafra?
Ne afra tafra yapacağım ya?
Ateşle sarıldım diye mi bozuldun sen?
Ben ne bozulacağım ya?
Oğlum, Şuayb abi gelince öyle oldu.
Nasıl? Ha Şuayb geldiğinde bir an siz o refleksen şey yaptınız, kandırma amaçlı.
Yani başka neden olacak?
Doğru yani öyle bir şey olamaz çünkü siz evli falan değilsiniz ya.
Bir de aramızda bu kadar şey olmuşken.
Ne olmuş?
Vurulmuşken işte.
Allah be ulan! Ya sen ne güzel bir insansın ya. Yasemin nereden çıktın sen ya? Yemin ediyorum var ya şu suratına çarpan güneş bile senden güzel değil mi kızım?
Bak bu yanlış anlamaları bırak artık, tamam mı?
Ya ben bırakırım da ablama da bıraktırmamız lazım.
Ha?
Ha ya. Sorguya çekti beni. Geldi dedi ki senin dedi evli barklı kadının gözünün içinde ne işin var? Ben tabii diyemiyorum ona. Onun gözünün bebeğine suratımı kazımaya çalışıyorum diye ama.
<laughs> Laflara bak ya.
Ne var kızım, yalan mı? Baktığım her yerde sen ol istiyorum. Senin baktığın her yerde de ben.
Ya gerçek aşksan?